Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne videosu çekiyoruz? Kar, car parkingde teslimatçılık yaptım. on dokuzuncu bölümüyle karşınızdayım. O zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, videomuza başladık. Görmüş olduğunuz bugün görmüş olduğunuz gibi bugün B M W M dört ileyiz. Çok güzel, siyah mat. Çok güzel bir araba. Neyse, boş yaptık. Hop şöyle seçelim arkadaşlar. Bayağı iyi gidiyor bence hızlanması falan. <clears throat> Ses falan da iyi arkadaşlar. Hop, az daha vuruyorduk ama vurmadık tabii ki. Arkadaşlar bu seri bittikten sonra çok güzel bir seri var. İnşallah Allah'ın izniyle bu sefer olacak. Her zaman söz veriyorum, siz de kusura bakmayın yapamıyorum ama Allah'ın izniyle bu sefer olacak. Size de bilgilendirme verdim. Lan hepsi düşüyor ya. Bu arada arkadaşlar çok güzel yepyeni arabalar aldım. Felaket. Zaten gör, göreceğiniz ee, bu seri bitene ay bittikten sonra, çünkü araba araba gittiğimiz için yani mantıken göreceğiniz. Burada mı burada mı kafam karıştı ya. Arkadaşlar bu arada son videoma hiç izlenmemiş.
Niye öyle yapıyorsunuz? İzleyin, abone olun, zilleri açın. Ben video attığımda size bildirim gelsin. İzleyin, beğenin, yorum falan yapın. Valla neyse, görmezden geldim. Ama böyle olmasın yani. İzleyin, beğenin, yorum yapın. Ben zaten her yorum yapan kişiye kalp atıyorum. Yeri geliyor cevap da veriyorum. Bu araba niye gitmiyor be? Emebilirsin be. Tamam, arkanda yük var, anladık da. Düş Allah. Hepsi döküldü ama döküldü ne ya? Düştü ama geri gelecekler. Yani genelde öyle oluyor arkadaşlar. Geri geliyorlar. Bakayım. Az hızlı gitse aslında yakın. Basmıyor ki. Diyeceksiniz arkadaşlar hiç neden araba falan yok. Çünkü ben kapattım arkadaşlar arabaları. Bak gördünüz mü? Geri geldi. Ama tekrar düştü hepsi. B M W iyi ya. Bas lan bas. Neyse arkadaşlar, biz burada videoyu bitirelim. Şimdi videonun bitişine geçelim.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Bu arada arkadaşlar sizlere söyle, sizlere söylemeyi unuttum. Bu seri bittikten sonra e, hani editler falan yapacağım. E, videolar artık. Yani her şey çok güzel olacak. E, araştırma falan yapıyorum yani. Ee, İnşallah güzel bir şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.